Arkadaşlar selam. Egzoz emisyon ölçümünde yeni bir şey keşfettik. Şimdi biliyorsunuz her muayene zamanı aracınızın egzoz emisyon pulunu, egzoz emisyon ölçümlerini yapmanız gerekiyor. Egzoz emisyon ölçümüne girdiniz, geçemediniz. Gerçekten de aracınızda sorun var da mı geçemediniz? Yoksa bazı ihmallerden dolayı mı geçemediniz? Şimdi önemli bir konuyu açıklayacağım. Pek çok araç sahibinin aslında farkında olmadan başına gelen bir sorun. Şimdi bizim ölçtüğümüz ve deneyimlediğimiz bir konu. Hatta bir araç üzerine deneyeceğiz konuyu. Konunun özü şudur. Egzoz emisyon ölçümü yapılan araçlar soğuk olarak yapılıyor. Soğuk olarak yapılmamalı. Yani aracın motor sıcaklığı, yani soğutma suyu sıcaklığından ziyade motor sıcaklığının belirli bir seviyede olması lazım. Aracın sıcak olması lazım. Soğuk bir şekilde, motor soğuk bir şekilde egzoz emisyon ölçümüne girdiğinizde aracınızın egzoz emisyon değerleri yüksek çıkabilir. Bunu şimdi ölçümleyeceğim size. Araç üzerinde deneyeceğim. Pek çok istasyonda yapılan bir hata aslında. Biliyorsunuz Türk muayene istasyonları da egzoz pulu veriyor. Bizim gibi servisler de veriyor. Ama bu noktada aracın sıcak olmasına, soğuk olmasına bakılmıyor. Soğuk araçta arkadaşlar bir, zengin karışım olur. İkincisi egzoz gazını düşürmeye yarayan, egzoz emisyon değerlerini düşürmeye yarayan katalitik konvertör soğuk olduğu zaman tam verimli çalışmaz. Katalitik konvertör sıcak çalışmayı sever. Sıcak haliyle daha iyi egzoz gazını emüle eder. Dolayısıyla belki de aracınızda hiçbir sorun yok. Her şey normal akışında ilerliyor ama egzoz emisyon testinden geçemediniz. İşte sorununuz bu olabilir. Aracınız soğuk bir şekilde, motoru soğuk bir şekilde emisyona girmiş olabilir. Şimdi egzoz pulu istasyonumuza gidiyoruz. Aynı aracı hem soğuk ölçeceğiz hem de sıcak ölçeceğiz. Buyurun. Arkadaşlar şimdi konuyu örneklendirmek için bir aracımız var. Alfa Romeo. Özellikle soruyoruz. Yani aracın harareti nerede? Motor sıcak mı? Bakalım aracın hararetine bakacağız. Sonra ölçümüne bakacağız. Hocam hoş geldin. Az önce de sordum. Hararetimiz şu anda 90 derecede. Bakın. Arabamız sıcak. Yani bu ölçümde tamam egzoz emisyon değerlerini net bir şekilde görebileceğiz. Gerçekten arızalıysa araba geçmeyecektir ama arızalı değilse, soğuk olmasından dolayı kalmışsa işte bunu da göreceğiz. Bakalım şimdi değerlerine. Evet ustam, bir görelim şöyle bir.
Şu anda aracı benzinde, rolantide ölçümlerini yapıyoruz.
Evet.
00 0.4, 0.5 gibi oluyor.
Hiçbir problem yok.
Şu anda bir sıkıntısı yok.
Yok zaten arkadaşlar araba soğuksa hemen şu rolantideki değerleri var ya o kadar değişiyor ve saçma noktaya geliyor ki dolayısıyla problemlerin çoğunda soğuk ölçüm olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Şimdi bu aracımız tamam okeydir, geçecek. Bu arada yeni bir uygulama geldi. Egzoz emisyon ölçümlerini biz daha önce ne yapıyorduk? Kağıda basıyorduk veya daha da önce pul veriyorduk. Artık bunlar bitti. Şimdi araç sahibinin cep telefonuna ölçüm raporu geliyor. Ölçüm raporunda işte bütün egzoz emisyon değerleri yazıyor. Geçemediyse de servisine, ustasına götürüyor. İşte benim egzoz değerlerim budur. Ne yapmam gerekiyor? Çözüm nedir diye yardım istiyor. Yani bir uygulama değişikliği oldu. Evet arkadaşlar, konuyu örnek aracımız Ford Mondeo. Şimdi araç şu anda gördüğünüz gibi soğuk. Bakın derecesine bakın, soğuk. Şimdi egzoz emisyon değerlerine bakacağız. Nasıl çıldırmış durumda. Gelin bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karbon monoksit değerlerindeki yüksekliği görüyor musunuz? Araç soğuk olduğu için hem hidrokarbon değerleri yüksek hem de aracın karbon monoksit değerleri çok yüksek. Şimdi aracı ısıtacağız. Bakalım değişmesi, yani egzoz değerlerindeki değişkenliği size göstereceğiz. Buyurun araç ısınsın 5 dakika. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı ısıttık 5 dakika boyunca ve şu anda gördüğünüz gibi hararet 90'a geldi. Şimdi egzoz emisyon değerlerindeki farkı bir daha bakalım.
3 kilometre sabit tutacaksın, tamam mı? Niye?
Evet arkadaşlar, egzoz değerlerindeki görüntüyü görüyor musunuz? Bakın 0.04'e kadar düştü. Niye? Araba çünkü ısındı. Isındıktan sonra artık katalitik konvertör görevini daha iyi yapıyor. Sıcak motor tam verimli çalışıyor ve egzoz değerlerinin olması gereken seviyeye düştüğünü gördünüz. Şimdi ben bu aracı eğer soğuk iken egzoz emisyon testine soksaydım geçmeyecekti. Yani araç sahibi masraf edecekti. Ama ısındı. Isındıktan sonra ölçümleri yaptık ve normal değerler çıktı. Şimdi okeyini vereceğiz ve aracın egzoz emisyon pulunu teslim edeceğiz. Artık egzoz emisyondan geçmiş oldu. Altın kuralı tekrar ediyorum. Egzoz emisyon ölçümlerinizi yaparken aracı mutlaka ve mutlaka ısıtın. Isıttıktan sonra ölçüme sokun. Aksi halde gereksiz masraf yapmak zorunda kalabilirsiniz diyelim. Aracınıza iyi bakın, sevdiklerinize iyi bakın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.